Geçen günlerde İsrail'in bir gemisi vurulmuş ve kimin vurduğu belirlenememişti. Fakat İran'ın vurduğu yönündeki şüpheler artmıştı. İran'ın Arapça yayın yapan devlet televizyonu Al-Alam bu saldırıyı İran'ın yaptığını söyledi ve İsrail'e Suriye'deki olaylar sebebiyle misilleme yapılacağını vurguladı. İsrailli iş insanı Eyal Ofer'in sahibi olduğu Londra merkezli Zodiac Maritime Denizcilik Şirketi tarafından yapılan açıklamada, Tanzanya'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne giderken Umman açıklarında saldırıya uğrayan gemide biri İngiliz, biri Rumen olmak üzere iki mürettebatın hayatını kaybettiği duyurulmuştu. İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid saldırıdan İran'ı sorumlu tutmuştu. İran'ın Arapça yayın yapan devlet televizyonu Al-Alam, bilgi sahibi kaynaklarına dayandırdığı haberinde, İsrailli ticari gemiye yönelik saldırının Tel Aviv yönetiminin Suriye'de düzenlediği hava saldırılarına misilleme olarak gerçekleştirildiğini belirtti. Haberde saldırıya dair ayrıntı verilmezken, İsrail'in Suriye'nin Kusayr ilçesindeki El Daba havaalanına yönelik saldırısına karşılık Umman açıklarında İsrailli şirkete ait bir petrol tankeri hedef alındı ifadesi kullanıldı. Tahran yönetimindense konuyla alakalı henüz resmi bir açıklama gelmedi. İsrail ile İran arasında karşılıklı olarak ticaret gemilerine yönelik sabotajlar sürerken, bu durum iki ülke arasında adı konulmamış deniz savaşı olarak yorumlanıyor. İran'da Pehlevi Hanedanlığı'nın yıkıldığı bin dokuz yüz yetmiş dokuz devrimine kadar iyi ilişkilere sahip olan Tahran ve Tel Aviv yönetimleri, yıllar içinde Orta Doğu'da sürekli birbirini tehdit eden ve karşılıklı saldırılar düzenleyen iki ülke haline geldi. Amerikan ambargoları, siyasi çekişmeler ve Covid on dokuz kriziyle baş etmeye çalışan İran için bu aşamada İsrail'le çatışmayı tırmandırmak sistemi kırılma noktasına getirecek kadar büyük bir yük oluşturabilir. Nitekim devrim muhafızlarına bağlı Tesnim Haber Ajansı'nda yer alan iki bin yirmi Temmuz tarihli bir yazıda Natanz patlaması İsrail'in işi olsun ya da olmasın, ne zaman ve nasıl karşılık vereceğine karar vermek İran'a kalmıştır ifadesi kullanıldı. Aynı yazıda geçen büyük resme bakıldığında hükümet ve siyasi elit mevcut karmaşık psikolojik operasyonlar ortamında yanlış hesap yapmazlarsa ve sorunlardan çıkış için tepkisel olmayan fikirlere sahiplerse Amerika ve İsrail öyle bir darbe alacaklardır ki Natanz gibi olaylar onun yanında hiç kalır. Bununla birlikte İsrail bu olayın bir parçası olsun ya da olmasın, Natanz olayı prensip olarak İran'ın stratejisine uygun bir şekilde takip edilecektir. İfadeleri de İranlı yetkililerin çatışma sürecini tırmandırmaya yanaşmak istemediklerini doğrular nitelikte.
Dolayısıyla siyasi davranış geleneğine, geçmişte karar alma algoritmasına ve de Tahran'daki siyasi askeri elitin bakışını yansıtan yukarıdaki ifadelere bakıldığında, İran'ın hala ne savaş ne de müzakere stratejisini izlemekten yana olduğu anlaşılıyor. İsrail'in bu süreçte İran'ı masada teslim olmaya zorlamak için İran topraklarının derinliklerine taşıdığı asimetrik operasyonları devam ettirmesi muhtemeldir. İsrail, Suriye'de İran unsurlarına yönelik yürüttüğü yıpratma savaşını İran'ın merkezine taşıyor. Geride bıraktığımız yıllarda İsrail'in İran'a yönelik örtülü operasyonları daha çok doğrudan suikastler ve Halkın Mücahitleri Örgütü eliyle gerçekleştirilen sabotaj eylemleriyle ilişkilendiriliyor. Bu noktada akla gelen en çarpıcı örnekler İranlı nükleer fizik uzmanlarının suikastler düzenlenerek öldürülmesidir. İran bu suikastların ardından bu eylemlerin esas faili olarak İsrail'i işaret etti. Bugün gelinen aşamadaysa İsrail, geçmişte uyguladığı stratejiden farklı olarak asimetrik savaşta bir yöntem değişikliğine gidiyor. Bu yeni yöntemi Mao'nun uzun savaş teorisine benzetmek mümkün. Buna göre İsrail, İran'a yönelik olarak düşük yoğunluklu fakat uzun süreli, kısa periyotlarla gerçekleştirilecek sabotajlar ve siber saldırılarla bir yıpratma savaşı uygulayacağını öngörmek mümkün. Stratejik derinliğini Afganistan'dan Akdeniz'e, Körfez'den Kızıldeniz'e uzanan geniş coğrafyada tesis ettiğini düşünen İran'ın kritik füze ve nükleer tesisleri dahi şu an saldırı altında ve ülkenin genelinde zincirleme patlamalar meydana geliyor. Bu yeni perdede İsrail kontrollü asimetrik saldırılarıyla sadece kritik askeri tesisleri değil, enerji dağıtım şebekelerini ve hatta sivil tesisleri dahi hedef alarak çatışmayı tüm seviyelere ve alanlara genişletme kapasitesine sahip olduğunu gösteriyor. Arap Baharı'nın başlamasıyla bölgede demokrasi, özgürlükler ve insan hakları temelli değişim dalgasını kendi muhafazakar rejimleri için hayati bir tehdit olarak algılayan Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın liderliğinde statükocu bir eksen oluştu. Bu süreçte statükocu Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ekseninin temel gayesi, Orta Doğu'da sokak hareketlerinin yol açtığı istikrarsızlıktan da yararlanan revizyonist İran'ı dengelemek oldu. Mart iki bin on birde Suudi liderliğinde Körfez İşbirliği Konseyi askeri unsurlarının Bahreyn'deki Şii muhaliflerden Suudi müttefiki El Halife rejimini korumak için yaptığı doğrudan askeri müdahale, iki bin on dört ve iki bin on yedi yıllarında Birleşik Arap Emirlikleri Suudi Arabistan liderliğinde Katar'a karşı uygulanan diplomatik baskılar, havadan, karadan ve denizden uygulanan abluka ve iki bin on beş yılından itibaren Yemen'e dönük askeri müdahale, İran'ın Körfez ve Güney Arabistan'da artan politik nüfuzu ve statükocu rejimlerin istikrarını sarsmaya dönük asimetrik askeri kapasitesini dengelemeye yönelik adımlardan bazılarıdır. Yani Birleşik Arap Emirlikleri Suudi ekseni Mısır'da iki bin on üç yılında Müslüman Kardeşler yönetimine karşı gerçekleşen askeri darbeyi tüm imkanlarıyla destekleyerek Levant ve Kızıldeniz bölgesindeki İran nüfuzunu sınırlamaya çalışmıştır.
Çünkü ülkede mübarek sonrası iktidara gelen Müslüman Kardeşler yönetiminin İran'la uzun yıllardır kopuk olan diplomatik ilişkileri yeniden başlatması, İran'a zikredilen bölgelerde nüfuzunu genişletmesi için yeni imkanlar sağlamıştı. Birleşik Arap Emirlikleri Suudi ekseninin Levant ve Kızıldeniz bölgesinde teröre karşı oluşturduğu ittifakın en önemli üyesi olan Mısır'ın Müslüman Kardeşler iktidarı döneminde bölgesel meselelerde, mesela Filistin sorunu gibi İran'la benzeşen yaklaşımı terör karşıtı bu ittifakın sonunu getirebilirdi. İran'ı doğrudan çevrelemek için askeri gücüne ve nükleer kapasitesine güvenen Pakistan'da bu süreçte Birleşik Arap Emirlikleri Suudi ekseninin sıcak ilişkiler geliştirmeyi hedeflediği bir ülke oldu. Pakistan'ın içinde bulunduğu ekonomik krizi fırsata çevirmeye çalışan Birleşik Arap Emirlikleri Suudi ekseni, ülkeye sağladığı milyar dolarlık kaynaklar sayesinde İran karşısında Pakistan'ın desteğini almayı ummuştu. Bu süreçte Pakistan askeri unsurları bir taraftan Suudi Arabistan'ın Şii nüfusunun yoğun olarak yaşadığı doğudaki petrol bölgelerinde iç güvenlik hizmetlerinde kullanılmak istenirken, diğer taraftan özellikle Pakistan Kara Kuvvetleri'ne bağlı unsurların Yemen'e dönük bir kara harekatında kullanılması planlanmıştı. Ancak aradan geçen dokuz yıla rağmen Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi ekseninin sayılan tüm bu cephelerde İran'ı dengeleme konusunda ciddi başarısızlıklarla karşı karşıya kaldığına şahit olmaktayız. Bahreyn'de rejimin Şii muhalifler tarafından devrilmesi engellendi ama ülkede politik istikrar bir türlü sağlanamadı. Rejim karşıtı barışçıl gösterilerin şiddet kullanılarak bastırılması ülkede bir şiddet sarmalına yol açtı. Ayrıca basın yayın mecralarında çok fazla dillendirilmese de son yıllarda Bahreyn'de önemli sayıda silahlı grup Bahreyn Güvenlik Kuvvetlerine karşı çok sayıda şiddet eylemi gerçekleştirdi. Sonuç olarak İran'ı Güney Arabistan'da dengelemek için başlattığı Yemen Savaşı'nda Birleşik Arap Emirlikleri Suudi ekseni sadece askeri olarak kaybetmekte kalmadı. Hem İslam dünyasındaki itibarını hem de on yılı aşkın süredir İran karşısında direnmek için oluşturduğu askeri ittifakı kaybetti. Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi yanlısı unsurların Yemen'de Husilerle savaşmayı bırakıp birbirleriyle çatışmaya girmeleri ise Arap Baharı sürecinde oluşan statükocu Birleşik Arap Emirlikleri Suudi ekseninin sonunun geldiği yorumlarına yol açtı. Son olarak Pakistan'ın yıllar sonra yeniden alevlenen Keşmir krizi üstünden tarihsel rakibi Hindistan'a odaklanması, Levant ve Kızıldeniz'de İran'ı dengelemek için büyük umutlar bağlanan Mısır'ın yaşadığı ağır ekonomik sorunları öncelemeyi, Körfez'deki statükocu eksenin güvenliğine tercih etmesi, Birleşik Arap Emirlikleri Suudi ekseninin İran'ı dengeleme hayallerini bir kez daha suya düşürmüş oldu. Arap Baharı'nın onuncu yılına yaklaştığımız bu dönemde İran, Körfez, Levant, Kızıldeniz ve Güney Arabistan bölgelerinde nüfuzunun kırılması bir yana gün geçtikçe güçleniyor.
Başta Suudi Arabistan. Sesin çıkmıyor sesin. Ne zaman çıkacak?
Bakıyorsunuz Umman, Bahreyn aynı şekilde Abu Dhabi yönetimi bir de oraya katılıp alkış tutuyorlar. Yazıklar olsun.